Merhaba arkadaşlar. Bir önceki yazıdan takiple yazının ikinci kısmına devam ediyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Bizim komisyonumuz nihai satış fiyatı üzerinden %2. Our commission is 2% on the final sale price. Burada ödeme ile ilgili daha fazla detay var. There are some more details about the payment here. Lütfen okuyun ve sorunuz varsa bana haber verin. Please read it and if you have any questions, let me know. Her şey iyi gözüküyor. Everything looks good. Everything looks okay de diyebiliriz. Sözleşmeyi imzalayalım. Buradaki lım ifadesini let's ile verebiliriz. Let's sign the contract. Contract de denebilir, agreement de denebilir. Sence tadilat yapmamız gereken bir şey var mı? Do you think there is anything we need to renovate? Tadilat anlamında renovate kullanabiliriz veya improve da kullanabiliriz. Evin tadilatı konusunda isterseniz size yardımcı olabiliriz. We can help you with the renovation of the house if you want. Evin daha iyi gözükmesini istiyorsanız tadilat yapabileceğiniz yerler var. There are places where you can renovate if you want the house look better. Veya bu cümleyi şöyle de yapabiliriz. There are places where you can make improvement if you want the house look better. Ne gibi? Like what? Banyo kapısını yenileyebilirsiniz. You can replace the bathroom door. Burada replace diyebiliriz veya change diyebiliriz. Mutfağı boyatabilirsiniz. You can paint the kitchen. Yani bu ifade basit bir ifade. Gramer olarak tam doğru olsun isterseniz you can have the kitchen painted. Bu hani causative yapı dediğimiz, yani birine bir şey yaptırmak. Mutfağı boyatabilirsiniz. Yani başkasına bu işi yaptıracağınız için buradaki gramer yapısı causative dediğimiz you can have the kitchen painted kullanabiliriz. Önerilerin için teşekkürler. Thank you for your suggestions veya recommendations diyebiliriz. En kısa zamanda yapacağım. I will do it as soon as possible veya I will do it as soon as I can diyebiliriz. İyi haberlerim var. I have good news. İki potansiyel alıcı buldum. I found two potential buyers. Onlarla bugün saat 10 ve 11 için ev turu ayarladım. I arranged a house tour with them today at 10 and 11 o'clock. Harika. Peki benim ne yapmam gerekiyor? Great. So what do I have to do? Veya what should I do da diyebiliriz.
Sadece evi temiz ve düzenli tut. Just keep the house clean and tidy. Tamam, başka bir şey. Okay, anything else? Lütfen alıcılar geldiğinde evde olma. Please don't be at home when buyers come. Her şeyin nasıl gittiğini bana haber ver lütfen. Please let me know how everything goes. Şimdi şuradaki yapı size biraz tuhaf gelmiş olabilir. Yani eğer şu noun clause yapısına çok hakim değilseniz biraz bu aslına bakarsanız bir tık ileri seviye bir cümle. Please let me know how everything goes. Şurası her ne kadar buradaki how olsa da bir soru ifadesi değil. Normal olumlu bir cümle ifadesi. İsterseniz birkaç tane örnek yapalım. Mesela bunu nasıl çözeceğimi bilmiyorum. I don't know how to solve it. Ankara'ya nasıl gidebilirim biliyor musun? Do you know how I can go to Ankara? Mesela ne olup bittiğini bilmeliyim. I have to know what is going on. Mesela işlerin nasıl olduğunu, nasıl yürüdüğünü bilmeliyim. I have to know how things are happening. Veya I have to know how things are going de diyebiliriz. Mesela insanların o şehirde nasıl yaşadığını bilmiyorum. I don't know how people live in that city. Son bir örnek yapalım. Bana projenin nasıl ilerlediğini haber verir misin? Can you let me know how the project is going? Umarım yardımcı olmuştur bu örnekler. Devam edelim şimdi yazımıza. Evi potansiyel alıcılara gösterdim ve bir aile evi çok sevdi. I showed the house to potential buyers and a family really liked it. Evi almak ve gelecek ay taşınmak istiyorlar. They want to buy the house and move in next month. Bu harika. Fiyatı kabul ediyorlar mı? That's great. Do they accept the price? Veya burada did they accept the price da diyebiliriz. Evi beğendiler ama fiyat onların bütçesinin üstünde. They liked the house but the price is over their budget. Buradaki over üzerinde. Aynı binadaki diğer dairelerden daha pahalı olduğunu söylediler. They said that it is more expensive than the other flats in the same building.
Fiyatın piyasa fiyatlarının üstünde olduğunu düşünüyorlar. They think that the price is over the market prices. Dolayısıyla 2.6 milyon teklif ettiler. So they offered 2.6 million. Ben bunun çok düşük bir fiyat olduğunu söyledim. I said that it's a very low price. Burada that desek de olur, demesek de olur. Yine burada da aynı şekilde that diyebiliriz, demesek de olur. Bu fiyatı kabul edebileceğimi sanmıyorum. I don't think I can accept this price. Fiyatı biraz düşürürsek daireyi hemen satabiliriz. If we lower the price a little bit, we can sell the flat quickly. Veya burada immediately de diyebiliriz. Buradaki a little bit yani biraz, hani fiyatı biraz düşürürsek. Burada lower da diyebiliriz veya decrease de diyebiliriz. Decrease düşürmek. Yoksa uzun zaman alabilir. Otherwise it may take a long time. Burada may de diyebiliriz, can de diyebiliriz. Piyasa çok hareketli değil. The market is not very active. Anlıyorum. Evi hemen satmak istiyorum. I understand. I want to sell the house immediately. Şöyle yapalım. Let's do it like this. Ortada buluşalım ve fiyatı 2.8 yapalım. Let's meet in the middle and make the price 2.8. Yine buradaki lım ifadesini let's ile verdik. Gerekli tüm dokümanları getirdim. I brought all necessary paperwork. Dokümanlar için paperwork diyebiliriz veya documents diyebiliriz. Okuyup imzalayabilir misin? Can you read it and sign it? Tüm bu evrakları hazırladığın için teşekkür ederim. Thank you for preparing all these documents. Çabaların için teşekkür ederim. Thank you for your efforts. Çabalarını takdir ediyorum. I appreciate your efforts. Her şeyi benim için kolaylaştırdın. You made everything simpler for me. Burada simpler diyebiliriz veya easier diyebiliriz. Rica ederim. You're welcome. Veya it's my pleasure da diyebiliriz. Yani bu benim için bir zevkti. Yardımcı olabileceğim başka bir şey varsa haber ver. Let me know if there is anything else I can help with.
Evet, bu çalışmayı burada bitirebiliriz. Benimle iş İngilizcesi çalışmak isterseniz veya bir iş mülakatına hazırlanıyorsanız irtibat kurabilirsiniz. Veya Udemy'deki kurslarıma bir göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.